30 Aralık 2023 Cumartesi gününün Sesli Gazetesi için karşınızdayım arkadaşlar. Ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Aman şu artık girişi bir değiştirmem lazım benim ya. Ben de sıkıldım. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. 30 Aralık'ın Sesli Gazetesi için karşınızda olan kaç kere Sesli Gazete diyorum. Yani çok gereksiz gereksiz. Benim bunu bir değiştirmem lazım. Başka bir şey bulmam lazım. Ona ben bakayım, 5 senedir 6 senedir artık yeni formülasyonlar geliştirmemiz lazım ya. Şimdi arkadaşlar size çok önemli bir haberim var. Ben bir senedir lahmacun yemedim. Şimdi lahmacun yemeye gideceğim. Bir saat sonra bir arkadaşım gelecek. Lahmacun <laughs> yiyeceğiz yani. İşte bizim lüksümüz bu. Tabii şimdi Allah olmayanlara da versin. Birileri çıkıp diyecek yani biz alamıyoruz burada çok pahalı filan. Tamam yani bizim de alamadığımız şeyler var burada. Ne bileyim paylaşayım dedim ya. Yani sevinç paylaşmakla çoğalırmış yani. Hep acıları <laughs> paylaşıyoruz. Lahmacun yiyeceğim, mutlu oldum. Lan iki lahmacun yiyeceğim, mutlu oldum. Paylaşıyorum yani. Lütfen siz de benimle paylaşın bu mutluluğu. Ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Bunun üzerine bir de like atarsanız, abone falan olursanız çok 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 yani sanki ayranın yanındaki şey, lahmacunun yanındaki ayran gibi olacak yani. Lütfen bunu esirgemeyin. Ben Sesli Gazete'ye geçiyorum. Evet, lahmacun yemeye gideceğim için <laughs> arkadaşlar sabırsızlanıyorum. Onun için kısa tutmaya özen göstereceğim. Dün Sesli Gazete'yi yaptıktan sonra gördüğüm ilk haber. CHP kurmayları artık iktidar minderinde siyaset yapmayacağız demiş. <laughs> Ya işte muhalefet bu ya. Artık iktidar minderinde siyaset yapmayacağız. Siz onun yatağına girmişsiniz zaten. Aynı yataktasınız. Yatağına girip çıkıyorsun, minderde siyaset yapsan ne, yapmasan ne? O minderde siyaseti nasıl yapmayacağım bir söyle hele. Yani KHK'larla alakalı bir yasa teklifi geldiğinde ona çekimser oy kullanarak mı minderde, aynı minderde AKP ile siyaset yapmayacaksın? Hayret bir şey ya. Bunlar yaptıkları siyasetle kime destek verip kime destek vermediklerini, kime köstek olup kime destek olduklarını bilmiyorlar. Bu kadar bilinçsiz bir muhalefet. Çok güzel. Olma olma minderde siyaset yapmasan evet. Minderde yapılmıyor zaten o siyaset. Türkiye Futbol Federasyonu çok önemli bir haber arkadaşlar. Bu kupa, Süper Kupa mı ne oynanacakmış ya Suudi Arabistan'da. Suudi Arabistan tabii bir ülkeye giderken böyle hani Dışişleri Bakanlığı falan uyarır. Yani işte şunları yapın, bunlara dikkat edin <laughs> falan gibi.
Ya çok enteresan, futbol maçı oynamaya giden bir seyirci grubu var yani. Gidenler kaç kişiyse buna Türkiye Futbol Federasyonu bir uyarıda bulunmuş. Yani bu uyarıyı normalde Türkiye Futbol Federasyonu <laughs> değil Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yapması lazımdı. Demiş ki Türkiye Futbol Federasyonu Suudi Arabistan'a gidecek taraftarlar için uyarılar yayınladı. Hurma Arapçada kadın anlamına geldiği için hurma alımı sırasında tamar denmesi yararlı olacaktır. Ulan zaten hurma dediği zaman karşıdaki onu kadın olarak anlamaz. O hurma Arapçada o H, bir sürü H var yani. Tam H sesi çıkıyor işte, genizden çıkıyor bilmem ne filan. Hurma deyince o karşıdaki anlamaz zaten, boş ver. Etnik köken, inanç, cinsiyet ve bunun gibi ilgili hakaret niteliğinde ifadelerde bulunmayın. Yani her gittiğiniz yeri Türkiye zannetmeyin diyor. O da biliyor. Her gittiğiniz yeri Türkiye zannetmeyin, <laughs> dikkatli olun. Bak gidiyorlar, bizden imamlar bile gidiyorlar böyle şeriat sevdalısı. Orada tutuklanıyorlar, sonra <laughs> aman efendim gel beni kurtar filan diyorlar. Diyor. Yani bunu demek istiyor. Maça mı gidiyorlar, nereye şeye mi gidiyorlar, ne diyeyim hani gerillaların bulunduğu bir mıntıkaya mı girecekler, nasıl bir uyarıysa bu. Kamusal alanlarda toplu bir şekilde tezahürat, gösteri, yürüyüş, kamu düzenine tehdit olarak algılanabilmektedir. Madem böyle bir ülkede sen niye gidip orada maç organize ediyorsun? Eşşoğlu eşek. Niye? Para için yani. Hayret bir şey ya. Evet, Ali Yerlikaya <laughs> nerene dayarsan daya. Emniyet Genel Müdürlüğü Kom Başkanlığımızın dijital materyaller... Dijital mesaj geldi de ona baktım öyle. Dijital materyaller üzerinde yaptığı geriye dönük çalışmalar kapsamında geriye dönük, retrospektivman, geriye dönük yaptığı bu çalışmalar kapsamında FETÖ ile irtibat ve iltisaklı olduğu tespit edilen 445, tabii ki mavi yazıyor onları biliyorsunuz. 445 aktif emniyet mensubu açığa alındı. Biz işte böyle mücadele ediyoruz yani, bildiğiniz gibi değil. Bu şahıslar hakkında idari soruşturma açıldı. Terör örgütleri ve işbirlikçileriyle mücadelemizi durmadan, duraksamadan sürdürmeye devam edeceğiz. Şimdi bunları siz açığa almışsınız, soruşturma sürüyor diyorsun. Soruşturma sürüp soruşturma sonuçlanmamışken sen nasıl İçişleri Bakanı olarak bunların suçlu olduğu hükmünü verip terör ve terör örgütleriyle işbirliğiyle bilmem neye şey yapacağız diyor. Tamam, siz bunlar zaten terörist ilan edeceksiniz, suçlayacaksınız, işten atacaksınız falan, o başka bir şey de en azından hani uyduruktan da olsa, göstermelik de olsa bekle yani, değil mi? Bir 3 gün 5 gün falan bekle. Milletin <laughs> arabasına el koydunuz. Gerçi o arabaları da onların nasıl aldığı sizin sayenizde biliyorsunuz. Ortam boş olunca herkes para kazanma yöntemi, taktiği, bir inovatif bir şey getirdiniz Türkiye'ye. Herkes birilerini kazıklayarak ihaleler şunlar bunlarla alıyorlar. Şimdi onlar aldılar. Bunların şimdi gözleri kaldı bu heriflere biz aslında bayağı bir yol yapmışız. Yani bak Ferrari bilmem ne, Rolls Royce falan, biz bunlara çökelim. Çöktünüz, çöktüğünüz arabaları şimdi sergiliyorsunuz. Millet de turistler de şaşırıyor. Bunlar <laughs> nedir lan, biz kendi ülkemizde böyle Ferrari'ye bilmem ne yani yok yani Ferrari polis arabası falan.
Ama ben dediğim gibi şimdi konu değişmiş oluyor da o Ferrari'leri falan 2 ay sonra 3 ay sonra diyecekler ki bu çok masraf oluyor İçişleri Bakanlığı'na, polis teşkilatımıza, biz bunları satalım. Bunun fiyatı ne kadar? 5 milyon TL. <laughs> 2 milyona kelepir fiyatına ver bir AKP'liye gitsin. Neyse işte böyle demiş. 445 aktif emniyet mensubu açığa alınmış arkadaşlar. Terörist oldukları için. Hashtag Türkiye'nin huzuru demiş. Türkiye'nin huzuru sizin yokluğunuzda aslında. Şimdi tabii bunları nasıl anlamış geriye dönük FETÖ'cü, terörist bilmem ne olduğunu. Yani kendilerinden olmadığını öyle diyelim yani. Kendilerinden olmadığını nasıl anlıyor? Şimdi rüşvet veriyordur, almıyordur adam. Yani 2024 yılına gelmişiz. 2015'ten beri darbe olmuş. Ya bugün mü fark edebildin? Çok enteresan. Nasıl saklanmışlar değil mi? Kendilerini nasıl saklamışlar? O da çok acayip bir şey. Eğer gerçekten bunlar teröristse sizin bugüne kadar görememeniz de sizin kusurunuz. O da ayrı, çok çok ayrı bir şey. Yani dallandıkça budaklanıyor yani mesele. Ama muhtemelen öyle olmuştu. Bunlar şimdi rüşvet almıyorlar bize. Yani bir hayranlık duymuyorlar. Bizim gibi değiller. Garip tavırları var bunların falan. Kesin bunlar bizden değil. Bizden olmadığına göre biz bunlara ne diyebiliriz? PKK'cı olmaz. Hani FETÖ'cü falan diyebiliriz. Demişler, öyle yapmışlar işte. Bir skandal daha. Fakirin tabiriyle. İsrail'e gizli gizli yakıt yolluyoruz. Çok gizli gizli. Lambaya püfte. Villamura adlı tanker 21-22 Aralık gece yarısı Ceyhan'dan petrol yüklenip varış ülkesi olarak Mısır'ı bildiriyor ama Mısır'a hiç gitmiyor. Tankerin lokasyon sinyali kayıtlarında görebileceğimiz gibi şu fotoğrafta direkt İsrail'e gidiyor. Evet, burada da Villamora'nın güzergahı Aşkalon'a gidiyor. Aşkalon limanına, İsrail'in Akdeniz'deki. İsrail maşallah gidiş varış tarihleri yakıt taşıyor. Yani öyle şey falan da değil abi. Bebek bezi bilmem ne falan taşıyor. Hadi onları taşı dersin ki şeye gidecek, bu Gazze'ye gidecek, İsrail izin veriyor öyle geçiriyor falan derler. Şimdi bunu sorduğun zaman tekrar ne diyecek? Dün <laughs> Yimpaş dolandırıcısının dediği gibi benim FETÖ'yle nasıl mücadele ettiğimi biliyorsunuz. Biliyoruz ya, Yerlikaya da çok iyi mücadele ediyor. E o zaman yani ben yerli ve milliyim. Tamam da 50 milyon dolar çarpmışsın falan. Tabii bayraklar inmez, ezanlar susmaz yani. Herifler de aynı nakarat, aynı nakarat. Buna da diyecekleri bir şey yok. Özlem Zengin denen o mizojin kadın da dünkü soruya neydi mecliste? Zaten hukuk da sizi korumuyor, inanmıyorsunuz, yalan söylüyorsunuz bilmem ne falan gibi böyle saçma saçma argümanlarla karşıdakini salak yerine koyarcasına mecliste açıklama yapıyordu biliyorsunuz. Şimdi tekrar geleyim ben oraya. Ya bu ticaret yapmada bir sorun yok. Bir ticaret yapabilirler, yapsınlar. Ya burada bir problem yok. Problem ikiyüzlülük. Böyle yavşak yavşak İsrail şöyle yapıyor, böyle yapıyor, İsrail'i asacağız, keseceğiz, yargılayacağız uluslararası mahkemelerde. Bunu yaptığı zaman Senin nasıl bir götoş olduğunu gösterir yani. Ya onu yapacaksın ya onu yapacaksın. Bunu yapmak istiyor musun? Tamam, devam et buna ama o zaman böyle İsrail'in arkasından atıp tutmayacaksın yani, böyle Külhan Bey gibi biz İsrail'i asarız, keseriz, mahkum ederiz filan. Yok. Böyle bir şey yok. Ya adamın yazısı, Metin Cihan'ın yazısı şeyde Le Monde'da bile çıktı yani. Evet, özel haber, çok özel bir haber. MHP Çankaya İlçe Başkanlığı'nın kullandığı otopark alanındaki UKOME kararı sahte çıktı. <laughs> Şaşırdık mı? Şaşırmadık yani. Zaten burada yani haber değeri taşıyan <laughs> buna gerçekten bunun sahte olmaması bizim için haber değeri taşırdı. Nasıl ya? <laughs> Kağıt kürek düzgün bir iş mi yaptınız yani? Kaçak kuçak değil yani. Çok enteresan filan derdik. <laughs> Ya adamlar yani devletin işte malına mülküne falan hani çöküyorsun da <laughs> otopark değnekçi ya. Adamların seviyesi değnekçi yani. Otopark alanındaki UKOME kararı sahte çıkmış, orada bir uyduruk bir belgeyle otopark alanını üzerlerine geçirmişler. <laughs> Yani üzerlerine o uyduruk belge sahte bir belge. MHP'liler yapıyor bunu. Evet, Demirören'e bir kıyak daha. Ulan daha dün yapmıştık bunun haberini. Zaten buna bir vergi indirimi vardı. Şimdi bir daha bahis ve şans oyunlarından alınan vergi düşürüldü. Bir daha mı düşürüldü? Allah Allah. Çok enteresan. Bir daha düşürmüşler. Yani adamın borcu var. Bak bu adam borçlu devlete faiziyle birlikte 2022'de mi 2023'te mi hiçbir kuruş ödememiş. 500 milyon falan, 500 milyon küsür dolar Ziraat Bankası'ndan borç aldı. Devlete borç taktı. Ödemediği gibi adama sen ne güzel ödeyemiyorsun ya borcunu deyip bir de vergi indirimi falan yapıyorlar yani adama. Enteresan. Zonguldak'ta 14 ve 16 yaşlarındaki iki kız çocuğunu fuhşa sürükledikleri ve cinsel istismarda bulundukları iddiasıyla yargılanıp toplam 383 yıl hapis cezasına çarptırılan 23 sanık yeniden yargılandı. Niye yeniden yargılıyorsunuz ya? Can Atalay'ı işte adam Yargıtay'ı Anayasa Mahkemesi salın diyor, tekrar yargılayın diyor. Yargıtay bırakmıyor. İki tane sapık tekrar olmaz, bir daha yargılayacağız. Niye? Bunların yeterince tecavüzcü olduğundan emin değil misin? Domal bir de seni şey etsinler, emin olursun. 23 sanık tekrar 23 sanık. 23 sanık. Sanıkların kızların yaşının büyük göründüğünü. <laughs> Güzel değil mi? Ben biraz büyük gördüm yani. Büyük görmek istersen sapık olduktan sonra 6 yaşındaki çocuğu da büyük görürsün. Bir kereden bir şey olmaz. Mahkeme heyetinin iyi niyet göstergesi. Hataya düştüklerini öne sürüp tahliye ve beraatlerini talep ettikleri yeniden yargılama sonunda davada tutuklu hiçbir sanık kalmadı.
Vallahi kusura bakmayın, biz onları büyük biliyorduk yani. Böyle çok büyük gözüyle 20-25 yaşlarında falan biliyorduk. 20-25 yaşında olunca o zaman tecavüz edebiliriz diye düşündük. Bunu veren, bu kararı veren hakim, bu orospu çocuğu acaba rahat rahat uyuyabiliyor mu? Ya niye? Hadi politikacıları anlıyorum, tamam mı? Politikacıların üzerinizde büyük bir baskısı var. Size para yediriyorlar. Bir sürü sebebi olabilir bunun. Lan bu it kopuk tecavüzcü yani. Niye? Aklıma tek gelen böyle it kopuk tecavüzcüyle hapishaneleri doldurmayalım. Hapishaneleri doldurmamız gereken masumlar var. Biz onları atacağız içeriye. Boşuna meşgul etmesinler hapishanede. Adliyede bekleyen sanık yakınları tahliye kararını alkışlarla alkışladı. Bir de alkışlıyorlar sanık. Yani sen o sanıkların yakını olsan tecavüzle yargılanıyorsun. Yani imtina edersin, gitmezsin yani veya uzaktan bakarsın. Bir de alkışlıyorlar. İşte Türkiye bu oldu bugün. Faruk Koca adamı dövdü, yumrukladı sahada milletin gözü önünde. 15 gün sonra tahliye oldu. Ankara Gücü taraftarları bilmem ne şakşaklarla böyle alkışlaya alkışlaya karşıladılar. Bu cezasızlık işte. Impunité. Çok güzel bir kelime bu Fransızca. Impunité. Cezasızlık. Adam bunu biliyor. Faruk Koca da biliyor. Mesela Faruk Koca, şimdi konusu açıldığı için söylüyorum. Adama 15 gün sonra tahliye kararı verdiler. Bu ne demek? Bu ona bir mazbata vermek demek. Bundan sonra da sen gidip saha ortasında hakem makem kim varsa dövebilirsin. Bizden sana izin demek bu. Bu ne demek? Problem değil. Sen bir daha sapıklık yapabilirsin demek. Evet, yılın son hutbesinde Diyanet'in hedefi yılbaşı. Noel Baba, çam ağacı, piyango, alkol, bunlar çok kötü şeyler, çok sakat şeyler. 50 milyon dolar rüşvet, onlar değil. <laughs> Ama bu çok sakat bir şey. Noel Baba falan ağacı. Bir kere geri zekalı adam. Şunu artık bir belleyin yani. Noel Baba falan kalmadı. Noel Baba bitti gitti. 25'inde gitti Noel Baba, yok artık. Yılbaşı da şuna. Yılbaşıyla Noel Baba'nın bir alakası yok. Şunu bir öğren ilk önce. Hıyar ağası. Neyse işte şeymiş, çam ağacı, piyango. Piyango mu? Piyango, Allah Allah, piyango şey değil mi ya? Dinimizce zaten <laughs> haram bir şey diyebiliyoruz da biz. Ama pardon, pardon, İslam dinine göre haram. Tayyibizm dininde <laughs> öyle bir şey yok. Tayyibizm dinine göre böyle her ortama göre bir şeyin haram olup helal olması ortamına göre değişiyor yani. Duruma göre yani. Bazen işte pudra şekeri de olabiliyor, bazen kokain de olabiliyor yani duruma göre.
Demiş öyle demiş yılan, sanki o kadar şerefsizlik, namussuzluk, bütün hepsi bunlarda. Bunlar sanki günah bilmem ne değilmiş, insanın ırzına geçmek, rüşvet almak, hırsızlık bilmem ne sanki değilmiş gibi. Adamın bir eğlencesi var. Ulan bir yani kardeşim adam sana ne, eğlenir eğlenir, içkisini de içer bilmem, Noel Baba ağacını da süsler, ne yaparsa yapar. Sana girsin o çam ağacı. DEM Partili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Sinan Ateş cinayetinin üstünün örtülmesine izin vermeyeceğiz. Yine hafızası doldu. Neyse, şimdi bu MHP'liler diyor ya biz bunu öldürmedik filan diye. Madem siz öldürmediniz, bu olayı sahiplenmeniz lazım. Yani bunu kim öldürdü? Bizim Ülkü Ocakları Başkanımızı kim öldürdü diye bunun için kıvranmanız lazım. Kıvranmadıkları gibi bu zaten bu işi onların yaptığı zaten şeylerde, soruşturmalarda işte adresini istemiş Ülkü Ocakları Başkanı, yeni Ülkü Ocakları Başkanı bunun oturduğu evin adresini istemiş bilmem ne filan. Bu öldürdükleri Sinan Ateş'in filan. Ya bu yetmiyormuş gibi, bunu sorgulamadıkları gibi yani Ömer Faruk Gergerlioğlu gibi, yani işte bunlar PKK'cı, bunlar işte teröristlerin partisi dedikleri DEM Parti, işte HDP neyse onlar savunuyorlar yani. Ülkücü öldürülmüş, bu ülkücü cinayetini kim işledi yani? Aile Bakanı şikayetler alıyoruz. Dizi yapımcılarıyla aile hassasiyetleri konusunda görüşeceğiz demiş. <laughs> Allah Allah, bu kadar hassas olduğunuzu bilmiyorduk biz şikayetlere karşı. Yani en ufak bir şikayette hemen hassaslık, hassasiyet gösterip hemen böyle şey yapıyorsunuz yani girişimlerde bulunuyorsunuz. Oysa ki sizin hakkınızda yüz binlerce şikayet var. Rüşvet şikayeti değil mi? Mesela 50 milyon dolar gibi. En son olduğu için yani aklımıza gelmeyen yüz binlerce var. Bunlarla alakalı hiçbir şey yapmıyor. Bu şikayetlere karşı kulaklarınız kapalı, gözleriniz kör. Ama birdenbire sizinle ilgili olmayan bir şikayeti böyle hemen adım atalım, olur mu ya? Vatandaşın şikayetine karşı duyarlı olmak lazım. Uzay yolunda içlik talebi. <laughs> Türkiye Uzay Ajansı Aralık ayı itibariyle yıllık hedefin %40'ına ulaşabildi. Güzel, %40 iyi, iyi bence. Sonuçta başlamak bitirmenin yarısıdır, başlamışlar en azından. Ajans 19 Aralık'ta 1.2 milyon TL ödeyerek içlik yağmurluk, <laughs> uzayda o ay doğu bayağı bir yağıyor yani, ve bereden oluşan toplam 12 kalem kışlık giysi satın aldı. Çok önemli tabii bunlar. Bunlar çok önemli arkadaşlar. O ekstra ne deniyordu ona ya? Ekstra Fransızcasını unuttum. Yani çıkıyorlar dışarı, tamirat mamirat yapıyorlar ya uzay istasyonunda falan. O zaman bayağı soğuk oluyormuş. <laughs> Eksi 290'a kadar iniyormuş yani güneş gittiği zaman falan. Önemli içlik falan bu tip şeylerde. Şimdi bunları sorsam bunlara ne yapıyorsunuz bunlara diye. Ya biz onun için işte deneme çalışmaları yapıyoruz. Antarktika'da falan bunlar önemli falan da bir şey uydururlar. Muhtemelen baksana arkasından bu içliği satan firma AKP'lidir. Sırf o AKP'li firmaya sattırmak, kazandırmak ve ondan da işte komisyonlarını paylaşmak için böyle bir işte alım satım işlemi yaptırmışlardır. Tek bu kalmıştı yani. Yani uzaya tam gidecekler, bir şeyimiz eksik. Allah'ım her şeyimiz tamam, ne? İçlik donumuz eksik, bir de içlik donumuz olsa hemen yapmışlar yani. En son yapılacak şeyi işin %40'ını da yapmışlar. O enteresan. Müstehcen parti yapacakları tespit edilen 19 kişi gözaltına alınmış. Tespit edilen, daha yapmamışlar, niye alıyorsun? <laughs> Davutoğlu bir ara diyordu biz teröristleri yakalayamıyoruz. Terörist mi lan bunlar? Teröristleri yakalamıyoruz çünkü daha aksiyona geçmemiş. Yani aksiyona geçtikten sonra biz onları yakalıyoruz. Şimdi yapamayız. Yani hukuk devleti burası falan diye. Zamanında söylemişti. Lan bunlar terörist değil. Müstehcen parti yapacak diye yapsınlar. Sana bize yani milletin ortasında public bir şekilde yapıyorsa yapmasınlar. Evinde yapıyorsa 19 kişi birbirine nasıl <laughs> gireceklerse girsinler, bu benim sorunum değil. Yapar. Yani hayır, bu da yapmamışlar, gözaltına almışlar. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya halkımızın milli ve manevi değerlerini aşağılayanlara göz açtırmayacağız. Ya keşke hepiniz böyle olsanız yani Ali Yerlikaya ve gibiler, tüm AKP'ler keşke sadece bunu yapsanız.
Çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Vallahi bak saygım sonsuz olur size. Yani sadece bunu yapsanız yani. Adam bunu yapsın, bana bir zararı yok. Ama sen çaldığın zaman bütün herkesin hakkına giriyorsun. Göz açtırmayacağız. Oo, göz açtırmayacağız. İstanbul'da görevli bir polis memuru kimse bu araçlara binmek istemiyor. Hasar oluşursa memur ödemek zorunda kalıyor demiş Ferrari. Demin vardı ya Porsche Morsch. Onlar işte görmemiş olunca böyle. <laughs> Ya bu ama hakikaten bak dün söylediğim gibi yani ne kadar böyle utanılacak işlerin hepsini, değil mi? Yüz kızartıcı işler olsun, başka şeyler olsun, beceriksizlik olsun, ne derseniz deyin. Ya bir adi bir hırsız bile karakola götürürken suratını kapatır yani. Ya bu adamlar yapmadıkları gibi bir de bunu açığa vuruyorlar yani, ne güzel yaptık, ne güzel sıçtık batırdık ya. Oo, çok iyi sıçmışız batırmışız gibi de bununla övünüyorlar yani. Saklamaları gereken şeyi. Acun Ilıcalı ben oyumu AK Parti'ye veriyorum demiş.
Sanki çayı şekersiz içiyorum gibi bir şey olmuş da. AK Parti'ye ver tabii, AK Parti'ye vermen lazım zaten. Yani AK Parti'ye vermediyse o kadar malın mülkün var, çökerler mökerler maazallah öyle. Hak hukuk insanların savunman için öyle bir sebebin yok yani senin. Çok zengin bir adamsın. Yani tabii ki AK Parti'ye vereceksin canım benim. Gençlik ve Spor Bakanlığı Seyrantepe Ali Sami Yen Spor Kompleksinde oynatılan tüm müsabakalarda bilet ve loca gelirlerinden %7 pay alacağının ödenmesi için Galatasaray'a alacak davası açtı. Tabii %10'u vermeyeni kucağa oturtuyor ümmetinin lideri. Yani %7 yine bir şey değil. Oktay Saral, bu herif Cumhurbaşkanı danışmanı. Ne danışıyor acaba? Çok sormak isterim yani. Oktay Saral'a Cumhurbaşkanı danışman olarak ne danışıyor? <laughs> Gel sana bir şey danışacağım. Bugün kırmızı gömleğimi mi giyeyim, mavi gömleğimi mi giyeyim? Bu nasıl bir danışma oluyor? Adam zaten kafasını dikine gidiyor. Tek adam. Ne isterse onu yapıyor. Ne danışılıyor bunlara? TOKİ Başkanı bir televizyon kanalında işte İmamoğlu falan var. İmamoğlu'na işte diyor TOKİ Başkanı'nın ne muhatabı olabilirsin ne de tırnağı. TOKİ Başkanı tabii lan, TOKİ Başkanı değil mi? Ümmetin lideri. Bir zamanlar TOKİ'nin başındaki işte başkanı ne bu değil. O zaman başka bir tane vardı. Kupon arazi soruyordu yani. Lan başbakansın sen. Sen ne işin olur sen sana gelinceye kadar arada bilmem bakanlıklar şunlar bunlar bir sürü şey var. Arıyorsun kupon arazi soruyorsun. Niye onu sattın, niye verdin falan diye. Böyle aç bir adam. Şimdi bu düzende işte bunun şeye yani İmamoğlu'na saldırıyor. TOKİ Başkanı'nın ne muhatabı olabilirsin ne de tırnağı. Kibir abidesi, cüce kıt beyinli. Trabzon'un yüz karası müptezel. Trabzon'un yüz karası. Trabzon'un gururu kim? Süleyman Soylu mu? <laughs> Eşşoğlu eşek. Bu çok üzücü bir şey. Çok üzüldüm bu kızı görünce ağlıyor. Kocası 3 kere 4 kere uzaklaştırma almış, tehdit etmiş, bitmedi diyor, beni takip ediyor, bitmedi böyle yapıyor, telefonumu açıyorum yine başka numaralardan arıyor diyor. Kız artık çaresiz kalmış, ağlaya ağlaya şey çekiyor, artık yapacaksanız yapın, neyi bekliyorsunuz diye. Ben ölüm tehditleri alıyorum, benim sesimi artık duyun. Emniyet Ali Yerlikaya falan şey yapmış, yapıştırmış onu. Mentionlamış. Şimdi tabii böyle biliyorsunuz Türkiye'de bunun gibi çok hadise var kadınlarla alakalı, kadına şiddet konusunda. Olduktan sonra, başa geldikten sonra, kadın yaralandıktan veya daha kötüsü öldürüldükten sonra bunlar çıkıyorlar. Ah vah etme. Onu da demiyorlar yani. Onu da demiyorlar biliyorsunuz. Bu şerefsizler 2-3 gündür yaptığımız haberlerde işte çok şikayetlere karşı çok hassasız. İşte bilmem ne, maneviyatımız çok önemli. Maneviyat, manevi değerlerimizi korumak konusunda çok hassasız diyorlar ya. Şikayet geldi birdenbire dizinin çekimini durdurdular. Şikayet geldi bilmem ne oldu. Çok hassaslar bu şerefsizler. Ama burada kadıncağız ağlıyor. Ya bu adam beni öldürecek diyor. Öldürecek bu adam beni diyor. Bir şey yapmıyorlar. Salıyorlar adamı, geliyorlar salıyorlar.
Tweet atsan 5 yıl hapiste kalıyorsun. Bankaya para yatırmış olsan 6 yıl hapiste kalıyorsun. Namussuz Ali Yerlikaya, başka bir namussuz. Rezalet Bakanı. Rezalet Bakanı dün ne diyordu? Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu işte öldürdü adamı falan, neyse biz onu diyor şeyde yurt dışında diyor şey yapacak o, gidip diyor hakkındaki soruşturmaya cevap verecek falan diyor. Biz vatandaşımızın hakkını yedirmeyiz, kollarız biz onu diyor. Pezevenk, sen ilk önce ayağının dibindeki, gözünün önündeki vatandaşını bir kolla. Bak kadın ağlıyor. İstanbul Maltepe'de bulunan Piazza AVM'de bir şahıs açım ben aç, çocuklarım aç, 15 bin lira borcum var diye bağırarak intihar etti. Sonra ağır yaralı olarak kaldırmışlar aşağıdaki başka bir haberde. Milletin gözü önünde artık oluyor AVM'de 15 bin lira borç. 15 bin lira borç nedir ya? Bak 15 bin lira borcu için bir adam intihar ediyorsa hakikaten hiçbir geliri yoktur. 15 bin lira nedir ki kardeşim yani? Yani Türkiye'de bile tamam şey yapmayalım da yani tamam asgari ücret 17 bin lira oldu. Nedir yani 15 bin lira borcu için? Demek ki adam hiçbir şey, hiçbir geliri getirisi bilmem nesi yok yani, iş bulamıyor neyse. Ondan sonra da Türkiye'de yok. Bu adamlar keyfinden intihar ediyor değil mi? İnsan keyfinden durup dururken AKP'yi sırf böyle kötü göstermek için intihar ediyorlar, ölmeye çalışıyorlar. Sorsan öyle derler. Türkiye'de aç mı var ya? Türkiye'de var. En büyük aç sizsiniz. Çünkü doymayı bilmiyorsunuz. Yine çıktı Ferrari polis aracımız bugünkü görev yeri olan Sultanahmet Meydanı'nda görev yeri. Çok enteresan. 3 ülkenin terör listesinde yer alan 5 yıldır Türkiye'de yaşayan cihatçı lider gözaltına alınıp serbest bırakılmış. <laughs> Bence bu cihatçı liderin teröristlerle arasına bir mesafe koyması ve AKP ile ilişkisini kesmesi lazımmış. Bence şimdi cihatçı terörist ve AKP mi desen sanki bu cihatçı terörist AKP'nin yani o terörist gruplara yaptığı yardım ve yataklığı göz önüne alındığında sanki terör suçundan daha az ceza alması lazım gerekir diye düşünüyorum yani ben. Biraz lafı dolandırdım. Zaten AKP'den de farklı bir şey beklemek mümkün değil. AKP'nin terör tanımı tabii dünyada ilk ve tek. Sadece onlar öyle bir tanımlama yapıyor. Silah tutmayan adamlara terörist diyor. Kendileri teröriste o kadar, yani silah tutan silahlı teröristlere o kadar destek verirken Taliban, Hamas, DAEŞ bilmem ne falan gidiyor. Bunlarla direkt yani temas halinde onlara para, işte silah milah gönderiyor. Bu terörizm olmuyor yani ama işte evinde börek yapan teyze <laughs> bankaya para yatırmış bilmem ne falan, bunlar terörist oluyor işte, böyle de bir namussuz düzen. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öperim. Sizin için de lahmacunumdan bir ısırık alırım.